Benim karşımda benim inancıma hakaret eden, inançlarıma hakaret eden bir baro var.
Yok ki baronun ama sen nerede?
Benim karşımda zor zamanlarında D H K P C'ye kol kanat geren, sev, e, savcı Selim Kiraz'ı katleden teröristleri e, meydanlarda alkışlatan sanatçı grubuna destek veren bir baro var. Benim karşımda Cumhuriyet mitinglerinde ordu göreve pankartının arkasında yürüyen bir baro var. Benim karşımda meşru hükümeti meşru görmeyen bir baro var. Cumhurbaşkanlığı sistemini meşru görmeyen bir baro var. Benim karşımda Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınır ötesine operasyon yaptığında savaşa hayır diyen, adeta P K K'ya can suyu taşıyan bir baro var. Kim bana hangi hakla bu baroya güven der?
Yap, yapma, yapma, yapma.
Nasıl dersiniz?
Çok ağır konuşuyorsun.
Yapma değil. Sen bunların cevabını veremeyeceğin için sadece yapma dersin.
Vereceğim, vereceğim ya süresi gelince vereceğim.
Bak
Vereceğim diyor. Verin.
Ben bar, baro başkanı değilim, baro yönetimi değilim ama söylediklerinin, söylediklerinin çoklu baroyla bir ilgisi yok.
şimdi ben millet, ben milletim. Sen baronun, sen baronun bir mensubusun. Tamam, baronun bir mensubusun.
Kardeşim sen makbul olan makbul olmayan vatandaş, ifade hürriyeti, onun sınırlarının aşılması, ceza kanunu var, avukatlık kanunu var, bu ülkenin başsavcılıkları var, gereğini yapsın.
Efendim iki bin, iki bin yirmi bağırma, bağırma Ersan Hoca. Dur ben bitireyim, sen çok bağıracaksın.
Bu söylediğin elma ile armut hikayesi ya.
Ben bitireyim, sen çok bağıracaksın. Ben bitireyim.
Hiç alakası yok ya. Yapma ya.
yirmi beş, yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi İstanbul Barosu'na bağlı terörist avukatlar yakalandı. Hücre evinde. Suçüstü yakalandılar.
Ne yapalım?
Ne yapmışlar?
Gereğini yaparsın varsa, işlediği iddia edilen suç varsa gereğini
Ne yapmış? Haber, haberi şurada.
Hayır, suçu varsa gereğini yaparsın diyor.
yaparsın. Ne yapalım?
Cezası.
Ne yapmış ya baro?
Meclis, mecliste de var, orada da var, burada da var.
Ne yapmış?
Meclis mi kapatıyoruz?
Bu adamlar hala baroya kayıtlı mı?
Alternatif meclis mi kuruyoruz?
Bu adamlar hala baroya kayıtlı mı?
Süleyman Bey, alternatif meclis mi kuruyoruz ya?
Baro ne yapmış? Ersan Hoca bu teröristlerle ilgili ne söylemiş bugüne kadar?
Bir şey söyleyeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin üyelikleri düşürüldü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ikiye mi ayıracağız?
Baroların eylemi. Baroların
Üçe mi
Ama burada
eylemi. Daha çok
ayıracağız? Bu
konu başka bir
bağıracaksın.
bakış açısı olur mu ya?
Daha çok
tartışma ya.
Yapma Allah aşkına
bağıracaksın.
Olmaz ki ama yani
ya.
Bir dakika
böyle olmaz.
Ama yani bunun
Bırak ya.
ama bir dakika bir dakika böyle tartış.
Baroların, baroların eylemi.
ama bak bunun
Ne
Kötü görüntü oluyor, böyle
bunu bir dakika
alakası var ya?
olmaz.
Bir saniye, bir saniye.
başka bir yere gidiyor bu konu.
Baş...
Çok kötü bir görüntü
Ya
Bence şöyle
oluyor.
olabilir
Yapmayın
başka bir yere
ya.
böyle ya.
gidiyor.
Hayır, ben, ben sözümü bitireceğim.
Ama burada bak konuyu
Sen bütün baro ve
Ersan,
Bir
avukatları
Ersan Hoca
saniye, bir dakika.
siyaset
sabaha kadar da bağırsam ben sözümü bitireceğim.
itham ediyorsun.
ama ama bu onun bir dakika
İstediğin gibi bağır.
Abi tabii ki konuşacaksınız yani, evet.
Süleyman Bey bir saniye bir saniye bir dakika
Şimdi baroların eylemi.
Bir tamam.
bir dakika ama burada
Dün Çağlayan
Siz söz vereceğim.
çok başka bir yere gidiyor konu.
Adliyesi'nin önünde, Çağlayan Adliyesi'nin önünde çeşitli baroların başlattığı eylemlerin İstanbul Savcı, e, Savcı Mehmet Selim Kiraz Adliyesi ayağında terör örgütü D H K P C propagandası yapıldı.
Söz vereceğim. Bir Ersan Hocam bir durun siz. Ben Erdal Bey söz vereceğim.
Bir grup avukat D H K P C'nin sözde Türkiye sorumlularından Kamile Nayır'la birlikte saklandıkları bölmede yakalanan Ebru Timtik için Ebru Timtik onurumuzdur dedi. Benim avukatlarım, baron bu, baron bu.
Tamam, diyelim ki bunlar suç işlemişler. Alternatif çoklu baroyla mı bunları çözeceksin? Bu mudur yani?
Söyleyeyim sana, ben bak Dinlemiyorsun.
Çözümü bu mu?
Çoklu baro ısrarla çoklu.
Ha bu çözüm bu mu? Avukatları kaldıralım kardeşim.
Ben diyorum ki Ersan Hoca, dinlemediğin için anlama kabiliyetinden yoksun kalıyorsun.
Baroları da kaldıralım ya. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Dinlemiyorsun bak.
Ben senin ne söylediğini biliyorum.
Dinlemiyorsun.
Sen kişi ve
Söz vereceğim.
Savaşa hayır mitingi.
olaylar üzerinden
Tamam.
Savaşa
müesseseleri yerle bir ediyorsun
Hayır, bir saniye.
hayır mitingi Adana.
Süleyman Bey.
Adana savaşa hayır mitingi.
Allah aşkına olmaz. Bu örneklerle sen gidip de çoklu baro veyahut da barolar böyle itham
Adana Adana Baro Başkanı savaş istemiyoruz diyor.
Süleyman Bey bir dakika.
edemezsin.
Varsa avukatın
Ersan
Bunların ya onu anlamıyor,
terör.
Ersan Şen
niye savunuyor?
Peki sorum size, sorum size.
Ersan Şen bak bir şey söyleyeceğim. Ersan, önce şunu söyleyeyim de bak.
Tamam. Hocam müdahale etmeyin, müdahale etmeyin.
Allah adına yemin ediyorum.
Tamam.
Ama benim mensup olduğum baroyu itham
Tek kelime söyletmem Ersan Şen'e.
Ben
ediyor.
Bak tek kelime konuşturmam sana eğer böyle kesersen.
buradayken, hayır Süleyman Bey, Süleyman Bey.
Evet konuşturma.
Tek kelime konuşturmam.
E ne yapayım?
Provoke ediyorsun.
Herkes konuşacak, tamam.
Ama sen beni provoke ediyorsun
Doğrusunu
Ersan hocam,
ya.
cevap veremeyince bağırıyorsun, araya
Ersan hocam.
Bak Mücahit Bey'le biz bu İstanbul Barosu'nun mensubuyuz şurada.
giriyorsun.
Sen bütün baroyu ve baro mensuplarını
Ben bir beyanda bulunabilir miyim buna karşı?
Ben ben bitireceğim üstadım.
itham ediyorsun.
Ben bitireceğim.
Güvenilmez diyorsun ya. Sana
Şimdi eğer bir
Ben
güvenmiyorum diyorsun ya.
dakika beni
bitireceğim. Ya
Yapma ya.
dinler misiniz? Beni dinler misiniz?
Allah Allah.
Ben de böyle herkesin kafasına göre konuşmasına müsaade etmem.
Ben, ben...
Hayır bir dakika. Hocam dinleyin, size söz vereceğim. Dinleyin. Söz vereceğim size. Süleyman Bey siz de diyorsunuz ki ben, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey ben
Ersan Hoca daha çok bağıracak diyorsunuz.
Tamam. Bakın, bakın.
Sataşmayın. Sataşmadan konuşun. Tamam.
Ee, Didem Hanım, ben diyorum ki ben çoklu barodan yana değilim.
Hı hı.
Ama benim Türkiye Barosu, İstanbul Barosu dediğim baroya da güvenmem lazım. Bu baro bana güven vermiyor kardeşim.
Tamam, benim sorum da şuydu. Karşı taraftan da bu soru geldi. Çoklu baro olursa siz bu sorularınızın bir cevabını bulacak mısınız?
Ben en azından milli duruşundan emin olduğum bir baroya gitmek isterim o zaman. Tamam, milli duruşundan emin olduğum bir baro. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiminde de çıktı bazıları, bazıları ya yarın bir manyak gelirse ülkeyi yönetirse bu korkularla pompalayacaklar millete. Millet de yutacak. Ya Hizbullah'ın ya bilmem işte FETÖ'nün şey barosu gelirse. Yok öyle ayak. Yani bu ülkede FETÖ'yle mücadele eden, dibine kadar mücadele eden bir hükümet var, bir cumhurbaşkanı var. Ona da izin vermez. P K K'nın barosu mu var?
E, Mehmet Mehmet Barlas söylemiş.
Onunla ilgili gereken yapılır.
FETÖ barosu olacak diyor böyle olursa. P K K barosu olacak diyor. AK Parti barosu olacak. C H P barosu olacak diyor.
Ya Mehmet Barlas'ın söylediği Kur'an ayeti değil ki, ilahi kelimetullah değil yani.
Ha değil, eyvallah da eyvallah da bunu söyleyen dua, duayen gazetecilerden biri
Gayipten de haber vermiyor Mehmet Barlas. Tamam
Bir parantez açabilir
yani.
öyle de öyle de
miyim Didem? Önemli, çok önemli.
Evet.
bakın.
Bakın burada tam da üstad bir saniye bir parantez.
Şunu bitireyim lütfen.
Tamam.
Bakın ben şunları ben şunları ben şunları
Ama çok kısa bir parantez için Süleyman Bey.
Mücahit Bey bitirsin.
bin tane baronun içinde işlenmiş suç, baronun da işlediği suç gösteririm. Şimdi bugüne kadar Ersan Bey şunu
Ben şunu merak ediyorum. O söylediğiniz suçları işleyen avukatlar hala baroya kayıtlı mı diyorsunuz?
hala baroda. Baro Ersan Bey diyor ki ben o
Suçları
O zaman
barodaki,
kesinleştiği
kanun kitabı uygulamayanlar sorumlu.
Ha ben ha şunu bir, yanlış anlaşılmasın diye şunu merak ediyorum.
bak Ersan Bey diyor ki ben o barodaki milletim.
Evet, aynen.
Bunlarla ilgili bir ceza verilmiş ve cezaları kesinleşmiş.
Veya ceza verilecek veya verilmeyecek.
Cezaları kesinleşmiş olmasına rağmen hala baroda
Yargılanırlar, yargılanmazlar.
Öyle mi dersiniz?
devam ediyorlar.
Öyle mi dersiniz?
Ha ben soruyorum, ben bilmiyorum.
Bakın, bakın.
Netice
Bu siyasi partinin terör örgütüyle ilişki kesmemesine benziyor. Dava açmıyorsun, kapatmıyorsun.
Ben size başka bir ben size başka bir davadan bahsedeyim.
Ondan sonra sabah akşam terörist diyorsun.
Ben
ha,
Olur mu ya?
size başka bir
buyurun.
Böyle
davadan bahsedeyim.
Ama yani
damgalama olur mu ya?
Sakin bir dakika. Buyurun Süleyman Bey.
Ben size başka bir davadan bahsedeyim.
burada özellikle yanlış olan aslında bir, bir iki kelime konuştuğun için
Bir, bir, bir davadan daha
Şunu bir
söylüyorum.
bahsedecek.
Bir,
Bu silahlı
bitireyim.
bir şeyler,
kuvvetlerin kaç
Şunu bir bitireyim.
bazı şeyler yanlış.
mensubu FETÖ'cü çıktı? Biz bu silahlı
Şunu bir bitireyim.
Onun sonu başka yere
kuvvetleri lağım edeceğiz ya.
Lütfen biri
gider o yüzden.
İkiye mi
Ersan Bey'i durdursun.
Yani.
Ersan Hocam bir dakika.
ayıracağız ya?
Şu soru geldi.
Şunu, şunu söyleyeyim.
T S Yüzde kaçı FETÖ'cü çıktı? T S K'yı mı kapatacağız diyor.
Hayır, öyle bir şey söylemiyoruz.
İkiye mi
Bakın
Tamam, sordum soruyu.
ayıracağız gözünü seveyim ya.
Bir dakika hocam. Buyurun.
Didem Hanım, T S K'nın tamamını kapattık mı?
Buyurun.
FETÖ'cü çıktı, kapattık mı? T S K'yı mı kapatıcı?
T S K'yı böldük mü?
Ama bölmedik.
Böldük mü ama?
Hayır, T S K'yı bak belli bir e, noktalarda onları dışarı attık değil mi?
E tamam. Bir tane T S
Tamam şimdi
FETÖ'cü, FETÖ'cüler,
K'mız var.
bunlar da dışarı at.
FETÖ'cüleri dışarı attık mı?
Hı hı. Burada da öyle yapılsın.
Baron, baronun içindekilere, baronun içindekilere diyor, benim gücüm yetmiyor diyor.
Varsa barodaki FETÖ'cüleri de dışarı at.
Çok Benim yetmiyorsun.
Nasıl gücüm yetmiyor diyorum. Seçimle gitmiyorlar.
Çok basit bir mantık
Ama varsa bu ülkenin
Hocam,
mantık hatası
Bak
kanunu
yapıyoruz.
Ersan hocam.
kitabı, savcısı,
Tamam.
neyine mücadele
Bakın
Adalet Bakanı
ettik Ersan
Tabii yani.
gereğini yapar diyorum.
Hoca?
Bu tartışma mantık hatası
Baronun içindeki yanlışlarla
Mücahit Bey karışmayın, geliyorum.
üzerinden yürüyor.
Erdal Bey ikinize sorabilir.
arkadaşlar şunu netleştirelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben söz hakkım bitmeden bir saniyesini size vermeyeceğim. Bırakın ben söz hakkımı konuşayım.
Süleyman Bey, ben de burada olduğum sürece siz konuşacaksınız.
Şimdi
Merak etmeyin. Ben buradayım, konuşacaksınız.
eyvallah ama kesiliyor Didem kardeşim ya, yapmayın.
Tamam. Buyurun, buyurun Sayın Özışık.
Şimdi bakın, baronun hassasiyeti var mı yok mu?
Tamam.
Bununla ilgili şurada bir haber var. Gazetelerde çıkmış. Yeni Bosna'da e, D H K P C'li ne, e, Nebiha Arıcı ve Nurgül Acar, C K isimli bir kişinin evinde yakalanıyorlar. Tamam. Bu C K alınıyor, onun da e, yardım ve yataklık yaptığı ortaya çıkıyor. İstanbul Barosu diyor ki biz avukat veremeyiz. Niye? Veremeyiz efendim, onun kendi özel avukatı var diyor. Bakın haberlerde çıkmış, belgeli söylüyorum. Kendi özel avukatı var, onu verebilirsiniz. Avukat talep, talep ediliyor, veremeyiz. Avukat talep ediliyor, veremeyiz. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
İstanbul Barosu diyor ki bu arkadaşa diyor e, özel avukatı şudur diyor. O avukatı getirebilirsiniz diyor. O avukat da e, D H K P C'den tutuklu bir başka terörist.
Peki.
Tamam.
Bir
Yani şimdi bir dakika,
Şimdi
müsaade, çok
ben
İstanbul Barosu,
kısa parantez Didem Hanım.
bir saniye bir dakika. Ya
Bir dakika,
O kadar kısa
burada
İstanbul
ki.
daha önce söz istedi.
Barosu, şu, şunu bir
Daha
bakın bura,
söyleyip
Didem Hanım.
önce Mücahit Bey.
bitireceğim. Şunu
Bakın
burada bro,
söyleyip bitireceğim.
minvalden çıkmaması için çok kısa bir parantez açacağım.
Şunu, şunu söyleyip bitireceğim.
ama yani
Mücahit Hocam,
Bir dakika
Süleyman Bey.
istirham ediyorum.
Mücahit Bey, sizlere söz vereceğim diğer blokta.
bir dakika bir saniye.
Lütfen
Şunu
Ben ilk önce
bekleyin.
söyleyip bitireceğim.
çok kısa parantez açayım, ondan sonra üstadlarımı hemen bırakacağım.
Mücahit Bey, söz vereceğim size.
Evet.
Lütfen bekleyin. Buyurun.
Ben tekrar söylüyorum. Bugüne kadar bütün bu olaylar olurken İstanbul Barosu'nda beyefendi dedi ki ben oradaki milletim, ben mücadele ederim. Neyin mücadelesini etmişler bana söylesinler.
Oy vermedim.
Ya oy vermedimle olmuyor bu iş.
Karşı çıktım.
Yüzde on dokuzla benim başıma, benim başıma terör örgütlerini destekleyen bir örgüt getiremezsin.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Olur mu ya? on adaydan en çok oy alan seçildi ya.
Yani vatandaşla
Benim karşımda, benim karşımda, benim inancım.
yok ki baronun ama sen